Ve gözlerin gelir geçer içimden Su içerken sen Sokulurken akşam kızıllığına Ekmeği bölerken Yalnızsam Yıllar nasıl geçmişse Aradan Unutmak kolay sanmışsa şarkılar Şiirler yalan yazmışsa ayrılığı Kör olsun sözlerim Unuttuysam adını An gibi aklımdasın Gelir geçer gemiler Belki sen de geçersin diye bir kumru kunar her sabah pencere. Bir miladı taşır gece bir yıldız. Soğuk olur, üşürsün ya adam akıllı. Hani sarılırsın kendine, hani aklın karışır. Bu bir divaneliktir, gönül aha alışır. Ömrüm bitse ne çıkar, can gibi aklındasın. Gündür bu, geçer gider, Belki bir şey kalmaz sanırsın. Yani bir sabah uyandığında ne hayatın tortusu, ne kokusu alışmışlığın. Her şey başka olacaktır. Başka bir otobüs, başka bir gazete. Resimlerden silinecek yüzün belki de. Ne adın, ne sanın. Bir şafak vakti açınca gözlerini bir merhabayla yeniden kurulacak dünya. Ve sen her şafak nan gibi aklımdasın. Bazen bir şey geçer içinden insanın En mücra yerlerinde Cesaret gibi bir şey Ne olacak işte kömür yanmıyorsa Eskisi kadar güzel Fasulyenin tadı yoksa Şarkılar yapmıyorsa içini Sadri alışık öyle güzel ağlamıyorsa Aşık olmayı beceremiyorsa İzzet Günay Mahallenin en güzel kızını Denizin tuzu Yalnızlığın bahanesi yoksa Bir bıçak saplanınca yüreğinin tam ortasına Zannetmek ki ölmek zor Ölmek kolay kolay da Kan gibi aklımdasın Bu da geçer Her sabah kanayacak değil ya Bakarsın taze ekmek çıkarır köşedeki fırın Biraz da helvası bizim bakkalın. Senden ayırdığım üç beş zeytin Otururum sofraya Her lokmada geçer acısı belki bırakılmışlığım Ben de unuturum nasıl unutulursa sana susuzluğum ve nasıl becerdiysem kahrolmayı Öyle unuturum Ekmek gibi Nan gibi aklındasın Ve gözlerin gelir geçer içinde Su içerken sen Sokulurken akşam kızıllığına Ekmeği bölerken Yalnızsan Yıllar nasıl geçmişse arada Unutmak kolay sanmışsa şarkılar Şiirler yalan yazmış ayrılı Kör olsun sözlerim Unuttuysam adını An gibi aklındasın, an gibi aklındasın.